Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz şu an Tunus'tayız. An itibariyle limanda bekleyen ana gemimize bir drone saldırısı gerçekleşti. Ve bu saldırıda elhamdülillah yaralanan ve bir can kaybı yok. Teknik ekibimiz uzaklaştıktan sonra bu saldırı gerçekleşmiştir. Bu konuda hiçbir saldırı, hiçbir tehdit bizi yolumuzdan alıkoyamaz. Biz Gazze'ye yelken açacağız ve Gazze'deki soykırımı durduracağız. Bu vesileyle herkes bulunduğu yerde bu filoya destek vermelidir. İnsanlık ortak paydasına buluşarak bu zulme karşı, bu soykırıma karşı net bir şekilde duruşumuzu korumalıyız. Ve Filistin'in, Gazze'nin haklı ve meşru davasının yanında durmaya devam edeceğiz. Hiçbir saldırı, hiçbir tehdit bizi yolumuzdan alıkoyamaz.